Çukurova'nın parlayan yıldızı Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Emrah Kozay programımızı teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza güçlü alkışlarla hoş geldin diyor.
Adana'nın göz bebeği çağdaş Çukurova. Birlik beraberlikle herkese sıcak yuva. Onurlu dik duruşuyla yürüyor yarınlara. Emrah Kozay Başkan'la Özgür Çukurova.
Efendim şimdi konuşmalarını yapması üzere Çukurova'nın parlayan yıldızı Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Emrah Kozay'ı alkışlarla kürsüye davet ediyor.
Evet, bugün tabii ki bence kıymetli bir gün. Sağ olsun İsmail Bey bugün geldi. Adana'da bizlerle birlikte oldu. Kulübümüz, Celal Başkan, ekibi, sizler hep birlikteyiz. Ben de özlemiştim. Buna da vesile oldu. İnşallah keyifli bir akşam geçireceğiz. O bize, tabii ki hepimiz motosiklet kullanıyoruz. Yıllardır sahadayız, sokaktayız ama bilmediğimiz bir şeyler daha vardır. Onları da gösterecektir. Şimdiden çok teşekkür ediyorum kendisine. Hoş geldi, sefa getirdi. Tabii motosikletin nasıl bir tutku olduğunu sizlere anlatacak değilim. Hep birlikte yaşadığımız bir hikaye benim için. Motosiklet binen, böyle bir hobisi olan, özgürlüğünü seven, kendine kıymet veren, keyifleri olan insanlar Atatürkçü ve aydın insanlardır. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sevgiyle kalın diyorum, cumhuriyetle kalın diyorum ve keyifli bir akşam diliyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun diyorum.
Bugün burada değerli Çukurova Belediyesi Başkanımız ve aynı zamanda kıymetli YMC ailesinin Celal sabahtan akşama kadar sürekli ve onun arkasında bulunan ekibi sürekli aradılar. Bir şeyler yapmak için bir gaye içerisinde oldular. Ben de şu an onların vesilesiyle buradayım. Gerek Çukurova Belediyesi'ne gerek Celal Başkanım ve arkasındaki bütün ekibe ve burada katılan herkese sonsuz teşekkür ederim.
Şimdi kask, eldiven, mont, pantolon, bot, gözlük. Bu gözlükle alakalı olan kısım tamamen enduro ya da daha doğrusu cross motosiklet kullanan kişilerin kullanmış olduğu gözlük. Onu da ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Çene açılır kaska aldanmayın. İnternet diye bir mecra var. Bakın, dünyanın en kaliteli çene açılır kaskı bile kırılır, parçalanır. Yani o sizi korumaz. Bir şekilde bir yerine denk gelir, parçalar. Ama geri kalan kısımda full face kask sizi her türlü korur. Çünkü bu çene açılır kaskın şu üst yüzeyi kırıldığında bu çeneniz sizin açıkta kalır. Ve Allah muhafaza çenenizi kaybedebilirsiniz. Robocop'u çok kullanan arkadaşlarımız var. Asla kullanmayın diyemem. Ama bu plastik. Biliyorsunuz üstü. En ufak bir çarpma etkisinde kaburganızı kırabilir. Yani sert bir etkide kaburgaya zarar verebilir. Mümkün olduğunca tekstil ürünleri içerisindeki koruma level 1, level 2, level 3 onlara göre, bütçenize göre seçerseniz çok daha mantıklı olur. Bunu asla kullanmayın demiyorum. Gücünüz yoksa tabii ki kullanın. Yani hiç yoktan her zaman iyidir. Sürüşten evvel kafanızı boşaltın. Şimdi bunu gören arkadaşlar hep şöyle bir muhabbetin içerisine giriyor. Ben diyor çok sinirliyim ama motosiklete bindiğim zaman aslında ben tamamen deşarj oluyorum. Bu düşüncede olan var mı? Evet. Evet. Hepimiz bu düşüncedeyiz ama yanlış düşüncedeyiz. Arkadaşlar biz neden motosiklete bindiğimizde birden deşarj oluyoruz? Birçoğumuz evinde ya da iş yerinde ya da arkadaşıyla yaşamış olduğu gerginliğe motosiklete bindiği zaman gazı bir açıyor abi. Ya sesiyle deşarj oluyor, ya yaptığı hareketlerle deşarj oluyor, ya güvensiz sürüş sergileyerek deşarj oluyor. Ondan sonra diyor ki ben deşarj oldum. Sen deşarj olmuyorsun. Sen karşındaki kişiye söyleyemediğin, yapamadığın her şeyi motosikletinle yapıyorsun. Olmayalım, güzel şeylere hep birlikte adım atalım. Benim gayem bu. Şimdi az önce bahsettiğim eldivenler, kışlık eldiven, yazlık eldiven, işte deriyle alakalı dedim. Şu Robocop'u çok kullanan arkadaşlarımız var. Bunu araştırmış, ortaya koymuş. Ki bunu ben de şahidim. Benim yeleğim yeşil değil ama üzerinde fosforlar olduğu için ya polis sanan mı dersin, ya arkadan gelen yansımayla fark eden mi dersin? Ama bizim can olduğumuzu hiçbir şekilde anlamayan maalesef birçok etkenle, çevresel etkenle karşılaşıyoruz. Destek verebilmek adına ama gerçek anlamda bir şeyler yapabilmek adına koşturduğumuz ve verdiğimiz savaşın içerisinde internet diye bir mecra var. Bakın, dünyanın en kaliteli sizin açıkta kalır. Ve Allah muhafaza çenenizi kaybedebilirsiniz.
Ya da daha farklı noktalar olabilir. Hayatta kalma ihtimalleriniz düşebilir vesaire vesaire. Bunu örnekleyecek da 90 tanesinde muhakkak kişi elinin üstüne düşer. O yüzden lütfen eldivenleriniz yumuşak kalıyor. Şimdi insanların birçoğunda atladığı bir noktadan bahsetmek istiyorum size. Renkli vizör seven kaç tane insan var aramızda? Gece görüşünüz kaybolmuyor mu abi? Kayboluyor değil mi? Şimdi ne yapıyorsunuz siz? Gece o vizörü açıyorsunuz. Şu kadar boşa alayım, evimin arasına öyle gireyim, kimseyi rahatsız etmeyeyim diyen. Yani vicdanıyla, kalbiyle, ruhuyla bir bot alırsanız, kaval kemiğinizi koruyabilecek bir bot alırsanız sizin için çok daha sağlıklı olur. Bunu geçiyorum.
Yok ya. Ne demek?
Başkanım bir
Ne demek biliyor musun?
fotoğraf
Tabii ki.
ama benim sizden bir istirhamım var. Bunu ben bütün başkanlarımızdan dile getiriyorum. Beraber onların sayfasında bulunmaktan da onur duyuyorum. Sosyal medyanızda bu fotoğraflarımı paylaşıp bizlerle beraber aynı sayfada bizleri bulunursa çok mutlu olurum. Çok samimi söylüyorum. Benim için önemli şeyler.
Her zaman.